Bugün BüyücüCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün canlar biz E M C'nin suyunu kuruttuğumuz için E M C kasacağız. Evet, bugün bir Bugün macera çıkacağız.
Hayda.
Macera günümüz bugün. O yüzden kanatlarımızı takalım ve ufaktan ufaktan yol alalım. Bu arada böyle bir çekiç yapılıyormuş. Şunu yapsak mı ya?
Baba kaçar.
Tamam sen git. Witherite ingot denen bir şey vardı canlar. Bu nasıl üretiliyor bilmiyorum. O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi canlar biz gitmediğimiz yerine gidelim. Şu sağ üstten ben başlayayım keşfe. Hadi bakalım. Bugün canlar güzel güzel E M C'ler toplayalım inşallah. Güzel güzel zindanlar bulalım. Valla zindan bulursak işimize gelir. Yalan yok. Herhangi bir zindan bulursan direkt haber ver, direkt dalalım oraya ya.
Tamam.
Farklı bir şey bulursak tabii daha güzel olur. Hep aynı şeylere de gitmek istemiyorum. <clears throat> Zaten neredeyse her şeyi de yaptık. Yani efsanevi büyüleri yaptık canlar. Şu an oyundaki en iyi büyücü zırhlarına sahibiz. En iyi büyü kitabına sahibiz. Yani bayağı iyi. Ve bir tane daha Cryomancer. Dur bakayım şu Cryomancer'ı ben canlar Eldritch Rage'le bir öldürmeyi deneyeyim bakayım. Cryomancer'dan güzel malzeme çıkıyor. Bunların E M C'si güzel canlar bu adamın. Buna al işte boş harcadık. Evet biraz boş harcamış olabilirim.
Yazık.
Tamam, o Cryomancer ölmüştür diye yorumluyorum. Yani o kolay kolay ölmüş bile.
İnşallah ölmüştür diyelim biz de.
<gasps> Oğlum sadece Tentacle.
Senin özellikler çok saçma sapan ya.
Oğlum Tentacle büyüsü spawn ettim, direkt öldü adam.
Aşırı saçma senin. O canımı sıkıyor benim.
Kıskanma. Kıskanma. Güzel. Bakalım. Çok güzel. Bottle of Lightning. Yıldırım büyüleri yapabiliriz. Ee, Emerald. Emerald canlar önemli. <laughs> Emerald her zaman. Hemen bakalım. Bunlara şunları almayacağım. Bunlar çok düşük E M C canlar ya. Biraz büyük E M C istiyorum.
Büyük mü? Kocaman E M C mi istiyorsun sen?
Yep. Bir de buranın alt katı vardı aynen. Bakalım burada ne varmış. Burada bir şey çıkıyordu ama. Tamam, yeni bir büyünün parçası önemli değil. Tamam. Canlar durumumuz acayip. <laughs> Şu an on üç tane arcane...
O tentacle büyüsünden...
Ne?
O tentacle büyüsü canımı sıkıyor.
Direkt yüz bin E M C buldum be.
Oha.
Hmm. Oğlum acayip bir şey ya. Tentacle büyüsünü bir şey değil mi? Bir de böyle yaratıkların bol olduğu bir yere atarsan direkt ölüyorlar. Mesela bakalım canlar buradan düz gidebil... Anam kuleye çarptı. Burası farklı gibi. Burada ne var? Ha direkt taşmış ya. Ben de bir şey var zannettim.
Daş gibi daş daş.
Doş. Bu yengeçler bir işe yarar mı bilmiyorum ama canlar bir öldüreyim şunları.
Derler bizim orada.
Bakalım. Crab Claw. Ne büyüsü? Aa, mesafe büyüsü yapılıyor. Değişik. Değişik, çok e, merak ettiğim bir büyü değil ama değişik bir büyü yani. Bir blok daha fazla uzağa tıklamanı sağlayan bir büyü. Hadi bakalım. Ya böyle yok mu değişik bir yer ya? Aha buldum galiba. Ha siz normal pillager'sınız. Size hiç bulaşmayacağım. Teşekkür ederim. Aa şurada bir yer var. Aa bu bizim tam diğer serilerdeki kalelerden. Tamam buna da bulaşmayacağım canlar. Farklı bir şey arıyorum. Çok güzel bir şey olmasını istiyorum bu sefer. Yani böyle biraz girelim de biraz savaşalım ya. O kadar büyü yaptık. Boss istemiyorum. Biraz en, end'i araştırdık değil mi biz Hüseyin yeterince?
Bence araştırdık.
Araştırdık mı diyorsun? Tamam. Şu End'de boss kestik. Ana dünyada boss kestik. Nether'da boss kestik. Kesmediğimiz bir yer kalmadı. Aa, bu ne be?
Minik minik bir sürü kule.
Minnak minnak.
Ahır buldum bir tane. Oğlum girişiyle çıkışı aynı yermiş. O nasıl oldu ya? Hatta ben Necromancer hiç kesmedim sanırım bu seride. Dur bir Necromancer'dan çıkarayım da. İki.
Necromancer.
Tutturamadı tabi ama dur Vex büyüsü basmam lazım canlar. Tamam, Vex büyüsü bastım. Vex'ler saldırın şunu oğlum. Ulan bir tek senin mi ordun var? Al benim de ordum var. Hadi bakayım. Bir de bekler demir zırhlı. Hadi bak. Oha tek yedi. <laughs> Oğlum Tentacle'dan tek yedi Necromancer ya. Of çok iyiymiş. Birazdan Nether'a gidip birazdan Nether'ı ucundan kurcalayabilirim. Nether'ın Bastion'ları... Aa, bir dakika. Yeni bir kask buldum. Bir şey değil mi? Yeni bir kask buldum. Mana yenilenmesini yüzde yirmi beş arttırıyor. yüz elli mana veriyor. Oha bu benim kafamdaki daha iyi. Ne buldun?
Denizde bir okyanus buldum. Öyle geziyorum.
Tamam ben Nether'a gidiyorum.
Ne yapacaksın Nether'da?
Biraz da Nether'ı araştırayım ya. Belki Nether'da gözden kaçırdığımız güzel bir yer vardır.
Abo!
Canlar bu arada kafamdaki kask benim çok iyi. Of oğlum mükemmel oldum şu an. Oo canlar ben bir dakika buradan bir kaçayım ben. Burada impler var çünkü implerle hiç uğraşılmaz, dur.
İpleri buradan selam olsun. Seviyoruz onları.
Hmm, hastasıyız. Al işte. Kanat büyümün cooldown'da olmadığı için şu an biraz canlar A F K takılacağız etrafta.
A F K.
O ne? Karşıda garip. Ha, Royal Skeleton o. Şu pakabralardan bir et gibi bir şey çıkıyor. Dur bakayım. Onları bir elde edelim. Gel bakayım. Hop tamam. Ver bakayım şunlara. İmplerle bulaşmak istemiyorum. Neymişsiniz siz? Chupacabra eti. Bundan aa pişmiş et tam bu kadar mı? Normal et yemeği yapılıyor. Tamam. Çok da önemli değil.
Ne demek önemli değil ya?
Önemli değil. Tamam. Canlar. Buradan şurada bir tane kale var. Bir oraya bakacağım. Yusuf Emir'in gelmesi gerekirse çağıracağım. Ama abi kanat cooldown'da ya.
Tabii efendim.
Ben de Elytra var. Niye onu takılıyorum ki? Hop. Aa! Aa bu Redstone Monastery'nin olduğu yer gene. Ben de bir an farklı bir yer zannettim de geldim. Tamam aynısıymış canlar. Hayır! Imp var burada. <laughs> İmplere bulaşmak iste.
Uy, en sevdiğim, en sevdiğim. Bayılırım, bayılırım.
Hayır implere bulaşmak istemiyorum. Sal ben oyun. Hop. Burada farklı bir şeyler bulduk. Bu ne lan? O ne oğlum? Öz.
Öşt.
Oğlum kılıç hareket. Uzak dur.
Sen biraz çıldırdın gibi geldi bana.
Oğlum. Aa Cinder Essence buldum.
Ne oldu ya? O ne?
Bizim kaç bölüm önce bulmamız gereken ve bir türlü bulamadığımız şeyi. Oyunun ilk bölümünde söylemiştim ben serinin bunu.
Oho.
Bana bu arada kesin imp vurdu canlar. Bir dakika. Şu büyüyü basayım da. Bana vurma. Dur bana vurma bir dakika. Aa heal, ha, heal büyüm yok. Heal büyüm yok. Tamam bir dakika. Heal büyüsü almamışız canlar. Etraf imp dolu.
Hocam onlar önemli ama al onları.
Etraf imp dolu bir dakika. Canlar. Şunları hemen bir iki dakika spawn edeceğim. Hadi. Tamam. Süper. Şu an tentacle'lar zaten bayağı bir iş yaptı. Buradan tentacle'lara tekrar teşekkür ederim. Oha! Aa kaskım kırılmış.
Of ya.
Oğlum şakaya gelmiyormuş bu arada Ancient Knight'lar. Acayip vuruyorlar.
Bir de geleydi. Şika derdin onları. Şika.
Aa şaka mısın?
Şika yap.
Burada mı öldüm ben?
Ne oluyor?
Oğlum bir dakika. Canlar şunu değiştireceğim bir dakika. Ha. Abi ben lavda ölmüşüm. Oyun beni lavda spawn etti de. Canlar şu altın avuçtan biraz daha yemek kıtlığımız var. Alalım biraz daha. Şimdi Seni bir kıralım. Tamam. Nerede? Büyük ben şurada canlar. Ölmem, abartma. Abartma. Orada ölmemem lazım. Hop canlar.
Ee, Zephyr Deposit diye bir şey buldum. Zephyr.
O ne?
Bilmiyorum işte ne. De, Zephyr Deposit yazıyor.
Aha. Sen nana yemedim şimdi. Çoğaldı. Allah'ım çoğaldı. İlla tentacle bastıracaksınız bana ya. Tamam. Canlar hemen tentacle basmıyorum tekrardan. Ee, çünkü şöyle. Sen bir gelsene benim yanıma ya.
Gelelim hocam.
Şu yerde gördüğün netherite armorlar var ya.
Ha.
Bunları kırdığın gibi işte yaratık spawn oluyor.
E.
Aa, spawn olmadı sende. Bak spawn oldu bende. Bunları öldürmemiz lazım.
Spam olmuyor oğlum bende.
Sende niye spawn olmuyor şu an? Kafaya taktım ben onu.
Niye biliyor musun? Ben bunları demir kazmayla kırmaya çalışıyorum büyük ihtimal ondan.
Olabilir. Hayır. Tamam, burada öldürmeyin beni. Şu an ben bir iskelet ordusu spawn edeceğim birazdan.
Aa bak bunların netherite geliyormuş, güzel.
Bunlar değerli yaratık oğlum. Bunları o yüzden öldürelim. Bunlardan Cinder Essence falan çıkıyor. Ben birazdan Sculk'la spawn edeceğim. Tamam, onlar dalsın. Öldüremezsiniz. Hiç uğraşmayın. Hiç uğraşmayın. Kendinize yazık edersiniz. Tamam. Hadi bakalım ben topuk. Hadi bakalım. Güzel. Yusuf Emre de büyülerini atıyor. Bunlardan çıkanları toplayalım ya. Oha, kılıcı düştü.
on bir vuruyormuş. Yani kötü.
Özel bir gücü falan yok mu?
Yok. beş armor sağlıyor sadece. Ne, neden canım yandı ya?
Köpek vurdu. Başka yok mu bunların zırhından?
Bu ne?
Ha, iki tane de burada var. Hemen onları da...
Onları canlandır sonra geri kaç. Nerede?
Hop tamam. Oğlum bu büyü çok absürt ya. Harbi antik büyü yani. Hemen top.
Sen yemiyorsun değil mi bunları ama?
Hasar yemem ben bunlardan. Hop. Tabii piglinler biraz agresif. Tamam.
Ya nereden çıktın sen?
O kesin imp geldi değil mi bu? Başka bir şey beni yakmış olamaz çünkü. Tamam.
Oğlum ben gidiyorum ya. Ölüyorum. Bay bay. Sürekli zombiler geliyor.
Tamam, ben biraz daha burayı keşfedeyim, sonra eve geleceğim. Bu cinderlardan yapılan şeyleri yapalım.
Tamam.
Yani elbet işe yarayan bir şey yapılıyordur bunlardan. Zaten büyük ihtimal son havai fişeğimde canlar bu. Evde yenisini üretmemiz gerekecek bunu. Havai fişeğim de kalmadı. Her türlü eve döneceğim yani. Şurada best... Oğlum lavın üstüne yürümek kadar eğlenceli bir şey yok şu an ya. Evet, imp var. Imp. Imp. Uzak dur. Lavın altından da basmak zor oluyor. Tamam. Yani illa sana bu büyüyü atacağız değil mi?
Zombi Piglin lavuğu burada. Lavuk alert.
Hadi Vex versus Imp. Öldürdüler. Benim Vex'lerime bulaşılmayacağını öğrenmiş oldular. Bu arada bakıyorum canlar, burada farklı bir yapı veya benzeri bir şey yok. En farklısı şu. Ki bunu da zaten biliyorsunuz. Wraith'lerin spawn yeri. O zaman canlar biz Yusuf Emre T P alalım. Hadi bakalım E M C'lerimizi atalım. Ne kadar E M C kasmışım. Şöyle bayağı hop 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 hop. iki yüz doksan bin. Temiz.
Ya hiç kasmasaydın.
Ayıp ediyorsun ya. on üç tane Cinder esansımız var. Bu Cinder esanslardan ateşe dayanıklılık yüzüğü, e, Empty Upgrade Orb ki canlar bu, bak bu çok gereksiz canlar bunlar. Sadece yüzde beş.
Ya hiçbir şey yapmamışsın oğlum. Bu ne ya? Ben iki milyon kastım.
Vururum ağzına.
Abi bir de bunu buldum. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum.
Aa, bir tane daha bulsaydın keşke, bundan kılıç yapılıyormuş.
Ha var ki.
Ver o zaman oğlum. Heh.
Ah.
İki tane vardı zaten.
Güzel. Koleksiyonerlik yapıyor. Şimdi canlar, şu Cinder Essence'dan yapılan şey Alchemist Cauldron. Aa bir şey diyeyim mi? Buna artık ihtiyacımız yokmuş aslında bizim.
Nasıl yokmuş?
Zamanında bundan biz şey yapıyormuşuz. Aynen canlar. Şu var ya Yusuf Emir. Nerede o şu? Bunu biz E M C'si olmadan önce kazanda yapmamız gerekiyormuş. Kazanı gerek kalmamış ama.
Şu an ha gerek kalmadı. Biz onu direkt M C atmadık mı zaten?
Evet. Ya burada canlar bizim şunu üretmemiz lazım da bunu da nasıl üreteceğimi anlamadım. Yo anladım aslında, bir dakika. <laughs> Dur, nasıl üreteceğimi anladım, bir dakika. <laughs> Bunu üretelim ya.
Bir aydınlanma geldi sana bir anda.
Dur dur. E, bana Hüseyin E M C'lerini ver. iki milyon E M C'm var demiştin. Hepsini ver. Altın elma ile ödeme yaptı adam.
Ee, biz de böyle bir milyon bir tanesi, iki tane attık.
Şimdi canlar bakın. Şunu yapmak için şimdi biz, bize Blast Furnace lazım. Blast Furnace biz Hüseyin bana Blast Furnace üret. Sen bana Blast Furnace üret, ben de diğer malzemeni üreteyim. Şimdi canlar hemen gereklere bakıyoruz.
Ah, şanslıyım ki Blast Furnace'ı öğrenmiştim.
Netherite.
Ah.
Ha eyvallah. Oğlum adam bir stack stack veriyor her seferinde ya.
E, M C'm vardı.
Şimdi Smithing Template'den lazım. Canlar bundan bayağı lazım. Birkaç tane Netherite. Netherite biraz fazla alacağım. Ve bize Ghast gözyaşı. Ghast gözyaşı biz toplamıştık sanki daha önce. Aa, Ghast gözyaşımız yokmuş. Dur ben toplayayım onu.
Oğlum var burada M C'si.
E ver o zaman. Bir tane versen yeter Hüseyin ya. Stack stack veriyorsun. Gerek kalmıyor.
Ah, attım.
<clears throat> Tamam. Şimdi canlar, şunda Netherite'ı, Smite Template'i bunu birleştiriyoruz. Ve biz de Supernatural Netherite Ingot denen bir şey üretiyoruz.
Tamam.
Hemen koyduk. Bunu ısıttığımız zaman, bunu ısıtıyoruz değil mi? Evet, bunu ısıttığımız zaman, zaman canlar bize Celestial veriyor. Ki bunun Celestial'ı lazım bize. Celestial'dan, aa Celestial büyüleri varmış. Hayır, Celestial Weapon Damage arttırıyormuş, pardon. E, Smithing Template'i bir alacağım. Bunun E M C'si lazım. Bir tane alalım. Şimdi normal şeyden çok daha uzun sürede ısınıyor.
Nasıl yani?
Evet. Normal demir veya benzeri şeyden çok daha uzun sürede ısınıyor. Hala bir tanesi ısıtamadı. Normalde şimdi ısıtmış olması lazımdı fırının. Tamam. Canlar Celestial Netherite'ı elde ettik. Bundan iki tane lazım. Bir, iki.
E yap o zaman.
Yapıyorum zaten. Demir blok. Ama nasıl çalıştığı hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece üreteceğim. Öğrenirim ben onu birazdan şimdi. Obsidian ve Crafting Table. Obsidian ve Plank. bir, iki, üç, dört. Hadi bakalım. Starlit Factory'yi ürettik. Gel.
Bakalım. Uy.
Şimdi bunun kullanımına hemen bir bakalım. Bundan canlar oyunda gördüğünüz her şey üretiliyor. Silah anlamında ama. Yani sekiz tane silah üretebiliyoruz aslında. Çok da abartmanın anlamı yok. sekiz tane silah üretebiliyoruz. Bizim şu an üretebildiklerimiz Breeze Breaker diye bir şey. Yusuf Emir'in getirdiği Zephyr Deposit'ten bunu üretebiliyoruz. Hemen üretelim. Supernatural Netherite. Tamam. Başka ne gerekiyor? Bakalım. Ghast gözyaşı, altın, demir. Ghast gözyaşı, demir ve altın. Şimdi alta bir tane bundan. Üstte iki tane bundan. There is mod destructive weapon the mod use with cash. Dikkatli kullan. Tamam. Burada kullanmıyorsun silahını sakın.
Niye?
Hop. Şimdi dur. Ee, tamam. Bunu koyduk, bunu koyduk, bunu koyduk. Ghast gözyaşı, gold ingot ve iron. Tamam. Üretiyor mu?
Aa, bir dakika, buna enerji mi lazım? Şimdi canlar bize Starlit Fuel olarak ametist lazım. Bize şu an en uygun o var çünkü. Evet, şu an Hüseyin Emir enerji olarak aktarım başladı.
Evet.
Hüseyin...
Ay ne oluyor öyle?
Hmm, az geliyor. Dur, üretimi durdurayım bir.
Oho hocam her şey az mı gelecek böyle?
Yok, tam birikmiyor içinde. Tam birikecek şey oluyor. Çok az bir şey değil mi deposu? Fuel amount. Nasıl yapabiliriz bunu? Bakalım, belki farklı şeyler de... Bu End kristalle doluyormuş. End kristalle doluyormuş, dur.
Tamam.
Hüseyin Emir cam getir. Cam ver bana çabuk.
Kum yok mu oğlum hiç?
Kum hiç yok, hiçbir şey yok. Dur ben hemen toplayıp geliyorum.
İyi git bakalım.
Hop, hadi bakalım. Hemen canlar bir tane kum. Bakın canlar, normalde görüyor musunuz? Çok az doluyor içindeki enerji. Bunun için bizim daha yüksek bir enerji ihtiyacımız var. O da tabii ki buradan geliyor. Tamam. Hemen şuradan şu, bir dakika. Tamam. End kristali biraz fazla alacağım, E M C'sini. Lazım olabilir. Ametist. Hadi bakalım. Canlar bunun dört tanesini birleştirince bize Celestial Horse verdi. Bunun arttırmak için iki yöntemi var. Nasıl bir yöntemi var? Isıtmak. Isıtırsak daha değerli bir yakıta dönüşmüş oluyor. Ve bunun içindekileri alayım, bu sabaha kadar anca olacak bu gidişle. Bir tane versen. Oo, bu da uzun sürüyor. Hüseyin bak normalde.
Her şey uzun sürüyor ya.
Evet, bunun ısınması uzun sürüyor. Bu e, Celestial silahlarını yapalım ya Hüseyin. Bunlar çok özel silahlar. Şaka yapmıyorum. Sakın evin içinde kullanma. Kazara etrafı dağıtırsın çünkü. Ama bu arada ilk silah benimdir. Onu da söylemiş olayım, umursamam ya.
Oho.
Oo, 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 oo. Tamam tamam. Ee, riskli yakıt. Riskli yakıt.
Tehlikeli yakıt.
Hiç ısıtmaya gerek yok. Ben direkt bunu normal bir şekilde elde etmek istiyorum. Tamam. Canlar biraz fazla riskli yakıt bu. Olmaz böyle. Atabildiğim kadar attım içine. Tamam. Hüseyin gel bak. Şu an bak içindeki enerjinin doluş hızı arttı. Hazır mısın? İlk silahı üretiyorum. Önce şu dolsun canlar ya. Evet, bu dolsun. Bir dakika, Supernatural mı lazımdı bize? Evet, Supernatural lazım. Üçlü mızrak var mı bizde Yusuf Emir hiç? Ha, bunlar yok zaten. Aa Yusuf Emir. Sana dediklerimi getir. Sandıkların birinde solar kristal olması lazım. Ha, bende var, tamam. Ben söylüyorum, bunları getir. Demir kılıç, Fire Charge, Blaze Rod. Canlar bu da, hadi bakalım. Oha ne oluyor?
Kullanılmış oluyor mu demir kılıç? Demir kılıç.
Fire Charge.
Fire, Fire charge ne lan?
Alev ya, Fire Charge, böyle Fire Charge nasıl yapılıyor? Ee, Blaze tozu, barut ve kömürü birleştirince. Canlar üretiliyor. İlk, ta, ilk Celestial silahımızı yapıyoruz şu an.
Al. Fire charge başka.
Ee, bir de Blaze Rod.
Al.
Hadi bakalım. Ve kılıcı ürettim. Şimdi Yusuf Emir'inkini üretelim. Sana alev üretiyorum. Sen alevcisin çünkü.
Ben buzcuydum. Ne alevi?
Bu silah üretemiyoruz. Ne yapayım? Alevci olacaksın.
E o zaman niye alev, alev, alevcisin diye kolpa sıkıyorsun bana? Sen alev kullanıyordun.
Alevci olacaksın da bu böyle değil miydi? Heh.
<clears throat>
Ben ölüleri dirilttim. Ne yapayım? Ben de bunu üretebildik yani. Diğerlerini üretemiyoruz. Bazı parçalar hiç yok bizde. Ha, bir tane üretebiliyoruz da Winteris diye bir tane parça lazım. E M C M M C yok. Büyük ihtimalle buzul biyomlarda bulunan bir maden bu. Bu olabilir mi? Dur bakayım, geleyim ben. Ha bir dakika, bu senin getirdiğin zaten değil mi? Bakayım canlar. Lan kıramadım. Öyle bir blok düşün, dur. Burada olamaz o değil mi? Evet cana, bu değil. Hatta Winter şöyle üzerinde bıçak izi gibi olan bir ee, buz.
Bıçak izi mi?
Bıçak izi gibi olan bir buz.
Buz.
Mesela burada bir şey var. Buraya da bakalım. Bu da değil canlar. Bura hiç değil. Yani varsa bu arada şurada olabilir. Canlar şu birkaç yere bakalım. Belki vardır. Şuralarda büyük ihtimal olacağını düşünüyorum. Şu bölgelerde.
<clears throat> Sen çok düşünme bence.
Yoksa buradadır. Uçup bakacağım da ya büyük ihtimalle buzul biyomundadır zaten. Birazdan da kılıçları deneyeceğiz. Vallahi canlar şu an yardırdım uçuyorum. Yani varsa vardır, yoksa yoktur. Yapacak bir şeyim yok yani. Biz zaten iki tanesini ürettik. Geri kalanlar sonraya kalsın. Hepsini de bir bölümde üretmeyelim değil mi ya?
Tebrik ediyorum seni.
Her zaman teşekkür ederim. Şurada bir şey var. Hmm. Yok tamam ben eve dönüyorum ya. Yani baktım da bulamadım canlar.
E dön bakalım.
Hemen Yusuf Emir'e T P olalım. Tamam. Gel bakalım. Bu da senin kılıcın.
E geldim. E bu da benim şekerim nerede? Bu ne oğlum?
Sakın sağ tıkla. Ne yapıyorsun lan?
Ne oldu lan?
Dışarı gel. Dışarı deneyelim. Çok riskli o. Şimdi dur. Önce bir kılıcı üzerindeki özelliği okuyayım. Canlar. Shift veya C T R L ile silahın üzerindeki şeyi... Ha dur. Aa bir dakika. Gale Storm. Right click. Oha! Oğlum ne yapıyor? Oğlum. Oğlum!
Ben anlamadım bunun özelliği yalnız.
Ver okuyacağım, ben anlarım onu.
Ah.
Hüseyin bana baksana.
Ne yapıyorsun lan?
O animasyon var Hüseyin, bak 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 bak. Oha oha ne kadar, oha yavaş vur. Takır takır vurdun.
Oğlum ama al al.
Sabit dur, seni söyle deneyeyim bakayım. Oh!
Yani iki falan vurdun ama yine de okey gibi.
Bu nerede işe yarar biliyor musun? Dar bir alandasın. Yaratık dolu. Sağ tıklatıp bütün odayı temizlersin.
Tabii o var ya, tüm zombileri tek atar büyük ihtimal.
Hatta deneyelim. Or tam ortalarına geç. Sağ tıkla. Oha! <laughs>
Tek atamadım ama ya.
Ama oğlum silahta enchant yok ki, daha enchant basmadın sen ona. Hop. Hüseyin mesela koşarken sağ tıkla. Bir de koşarken shift böyle C T R L basılı tutup böyle koşmaya başla, sağ tıkla. Oğlum ya oğlum bana da sekti bu arada saldırın. Ver bakayım ben okuyayım onu.
Tamam shift'e Oha shift'e basıyorum bak böyle bir şey şu an.
Ver ben okuyayım onun yeteneklerini. Oğlum bir sürü. Ha shift'e basınca öyle mi oluyor?
Bırakacağım şimdi, hazır mısın?
Bırak.
Gel sen ama bana gel, bana gel, sana vuracağım.
Hadi. Oğlum güzel vuruyorsun. İki kalbim falan kaldı.
<laughs> Dört kalbim var değil mi?
Hop hop. Bakayım başka ne özelliği varmış? Sağ tıka basılı tutarsam iki defa atarmış benim silah. Eğilirken sağ tık. Oo Hüseyin!
O ne lan?
Oha! Aa, mavi alev üfledin.
Lan mavi oldu kılıç bir anda.
Başka ne varmış?
Bak. Bak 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 şimdi bak.
Oo, bir buçuk kalbim kaldı.
Oğlum bu çok iyi. Bak canavar çıkar, canavar çıkar şuraya, canavar çıkar, hepsini tek atacağım bak şimdi.
Bir şey değil mi? Bence o senin bireysel hedef. Aa, sam summon edemiyorum.
Bak.
Şunu edebiliyorum.
Oho oynamıyorum ya.
Aa, bir de Vex spawn edeyim dur. Tamam. Oha oha. Bence kırmızı çoklu mavi tekli hedef. Mükemmel.
Çok iyi.
Başka ne varmış? Havadayken sağ tık var. Bir de havadayken sağ tık. Seninkini ver bakayım, bir de senin özelliklerini okuyayım ben. Ver bakayım. Şunu da sen al.
Oku bakayım.
Şimdi canlar. Aa Hüseyin senin iki tane özelliğin var sadece.
Senin bir sürü var oğlum zaten. Bu ne?
Senin özelliklerini söylüyorum. Ee, bir tanesi eğilip sağ tıklama. Bu direkt düz bir saldırı yapar. Diğeri geniş bir alana saldırı yapar. Eğilip sağ tıklarsak canlar silah mavi oluyor. Ve dümdüz bir rotada gitmeye başlıyor.
Aynen.
Al bakalım Hüseyin şunu E M C'sine bir e, şey bir enchant basalım bunlara ya.
Senin kılıç bayağı iyi oğlum, baksana şunlara.
Animasyonları çok güzel oldu.
Tabii.
Breeze Breaker. Tamam canlar, ben sevdim. Hemen bir enchant, enchant basılıyordur umarım. Basılmıyorsa çok büyük hayal, hayal kırıklığı. Tam basılıyor. Sharpness dört bastım. Tamam güzel.
Unbreaking üç geldi. Şaka mı ya? Ay yanlışlıkla bastım ya.
Hayır! <laughs> Uzaktır benden. Psikopat herif.
Bu ne oğlum? Ne kadar dandik geliyor ya.
Bir şey diyeceğim. Ya oğlum.
Şuna bassana ya. Benim levelim bitti.
Biz bunu kaç bölüm önce yapabilirmişiz. Keşke yapsaymışız ya.
Olsun yine olsun yine gayet iyi.
Ya gayet iyi de yani. Hani sonlara geldik artık serinin. Keşke bunu ikinci bölümden bile yapabilirdik biz. Nether'a gidip iki dakika Netherite toplayıp. Al şap.
Ben onu Nether'da bulmadım ki. Ben onu buz, ben onu dağın içinde buldum.
Ama makine üretmek için şey lazım. Netherite.
Ha bilmiyorum. Ya sadece Sharpness dört mü bastım basa basa ya. Çok sinirlendim.
Bas bakayım. Po Aa ya oğlum.
Ne?
Armor standleri yıktın.
Aradan geçen yıllara sor.
Lan bir de küle çevirdin armor standleri. Oğlum. <gasps> Ne yaptın lan?
Ben kaçar. Görüşürüz.
Gel lan buraya. Ya oha ya.
<laughs>
Oğlum. Kaç vuruyorum böyle? Ha?
Oha iki buçuk falan vuruyor en az.
Oğlum. Oo. <laughs>
Ben tek atıyorum.
Vurma. Vurma, zırhım kırılacak. Durabilse çok az.
Vurmuyorum, bir sakin.
E M C'lerini alayım dur. E M C'lerini almadım bunun. Ya da şunları atayım da E M C alınabilen varsa E M C'sini alırız ileride ya. Oğlum her şeyim. Şunları at sandıklara oğlum. Ya boss'ta mı denesek bu kılıçları iki saniye? Ne dersin? Denenir mi? Hı?
Bilmem yapsak mı?
Gel ben netherite zırhlarımı giydim. Hemen bir boss'a gidelim canlar. Hemen T P ol. Hemen T P ol.
Dur ama olamam, bir dur.
Lan bunu şimdi mi diyorsun?
Oldum. Ya yine geldik mi buna oğlum, bu kaçıyor. Bunu nasıl vuralım ya?
Hadi. Anam araya ben kaynadım. Araya vallahi ben kaynadım. Aa bu bile mi vurmuyor buna? Lan ba- bana mı hedef alıyor? <laughs> Düşman Yusuf Emir olmuş.